Evet arkadaşlar, çok güzel soruyla sizin karşınızdayım. Yukarıda O merkezli birim çember ile C noktasında teğet olan BC doğrusu BOC açısının ölçüsü teta olarak belirlenmiş, OB doğrusu çizilmiştir. AB doğrusunun eğimine M demiş. F teta'yı da M olarak tanımlamış. Teta 0 ile 45 derece arasındaymış. F2 teta'yı vermiş. F teta'nın değeri kaçtır diye sormuş. Bakın arkadaşlar, bize öncelikle diyor ki AB doğrusunun eğimi M olarak belirlenmiş. O zaman biz bir AB doğrusunun eğimini bulalım. Şimdi burası teta olduğu zaman şurası birim çember olduğu için arkadaşlar şu BC'nin uzunluğu ne olur? Tanjant teta olur. Ben diyorum ki A noktasından bakın şu tarafa böyle bir dik indirdim. Burası bir birim çember olduğu için burası 1'dir. Burası da 1'dir. Şurası 1 olduğu için burası da 1'dir. O zaman ben şu noktaya da D dersem BD'nin uzunluğu ne olur arkadaşlar? Tamamı tanjant. Şurası da 1 olduğu için tanjant teta eksi 1 olur. Evet, şurası bakın tanjant teta eksi 1 oldu. Peki AB doğrusunun eğimi. Eğim neydi? Dikey böyle yatay uzunluk. Şimdi burada dikey BD'miz tanjant teta eksi 1. Yatayı da 1'e böldüğümüzde zaten AB'nin eğimi yani M eşittir tanjant teta eksi 1 oldu. Şimdi bakalım F teta'yı bize nasıl tanımlamış? M diye. Yani aslında soru şu. F teta eşittir tanjant teta eksi 1'miş. Bize bir de bir bilgi daha vermiş. F2 teta diyor 1 bölü 3'tür şurada. O zaman ben F2 teta'yı bulmak istiyorsam yani ne yapacağım arkadaşlar? Teta gördüğüm yere 2 teta yazacağım. O zaman ne olur? Tanjant 2 teta eksi 1 olur. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 3'e eşitmiş. Eşittir 1 bölü 3. Şu eksi 1 buraya artı 1 olarak gönderdiğimde tanjant 2 teta'mız arkadaşlar 4 bölü 3 olur. Peki tanjant 2 teta'nın açılımı nasıldı arkadaşlar? Tanjant 2 teta. Onu da şu aşağı yazalım. Tanjant 2 teta demek 2 tane tanjant teta bölü 1 eksi tan kare teta'ydı. Evet, bu kaça eşitmiş? 4 bölü 3'e. Ben şuradan 2 ile hemen sadeleştirsem burası tanjant teta kalır. Burası da 2 kalır. Sonra da içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bakın içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 eksi 2 tan kare teta eşittir 3 tane tanjant teta'ya. Bunları bu tarafa atıyorum. 2 tan kare teta artı 3 tane tanjant teta eksi 2 eşittir 0 geldi.
Şimdi bunu çarpanlara ayırdığımız zaman burası 2 tan teta'ya tan teta diye ayrılır. Burası da 1'e 2. Şurası artı eksi olacağı için tanjant tetamız arkadaşlar ya 1 bölü 2'dir ya da eksi 2'dir. Eksi 2 olamaz. Neden? Çünkü tetamız 0 ile 45 derece arasında, yani pozitif olacak. O zaman ben tanjant teta'yı 1 bölü 2 buldum. Peki soru bizden ne istiyor? F teta. F teta neydi arkadaşlar? Tanjant teta eksi 1'di. Bakın şurada. Tanjant teta eksi 1. O zaman benim tanjant tetam 1 bölü 2 ise eksi 1'den eksi 1 bölü 2 yapar. A şıkkı çok güzel bir soruydu.